Ben İmamoğlu'nu C H P'deki Erdoğan olarak görüyorum.
Hmm.
Tamam.
Hı.
Bir. İki, İmamoğlu'nun ha, ha, İmamoğlu'nun ama Erdoğan'dan farklı olarak siyasi bir kutsalının da olmadığını düşünüyorum.
Niye? Burada bir betimlemede bir şey var.
Yani Diyarbakır'a gidiyor, orada H D P P K K propagandasının parçası oluyor. İstanbul'a gelip Göktürk abidelerinden bahsediyor. Ve sonra e, Türk siyasetinde gördüğüm en sahte, en pazarlama şirketi tarafından yazılmış metinle Atatürk'le bir kahve içmek isterdim diyor. Bak, yani şimdi Türk siyasetinde bakın ben algı yönetimi ve propaganda kitabının yazarı, yazarıyım.
Bu bir iddia herhalde. Ya onu da o kadar yemeyelim yani. Hazır metin falan bunları biliyor olamazsınız.
Ya, tamam ya, ha. Hayır.
Nereden hissettiniz?
Ya bu, bu bir şey metni bu. Reklam ajansı metni bu. Tamam.
Öyle hissettiniz.
Reklam ajansı metni. Bu da benim işim. Tamam. Özetle e, ama buna rağmen hakkı. Bırak internet sitesini ya, sen aday mısın değil misin? Adaysan çık.